E, o diğer transferlerin on tanesine herhangi bir bonservis ödemesi yapmadı. Çok zor bir süreçte yapılan e, önemli transfer hamleleriydi. Ha, tabii bunlar kağıt üstünde kaldı. Ama e, takıldığım diyeyim bir nokta da şu. Şimdi Fenerbahçe'yi ben eleştiriyorum. Taner de eleştiriyor. Ben e, çok daha ağır ifadeler kullandım da oldu ama bir yandan da şunu üzülüyorum. Ya bu kadar e, uyum problemi yaşayan, efendim aksaklık yaşayan, e, mental problem yaşayan, yerden yere vurduğumuz bir Fenerbahçe var. E, bakıyorsun puan durumuna. Fenerbahçe'nin şu an liderler arasında üç puan var.
Yanıltıcı olan ne?
Şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe Galatasaray maçı oynadı. Trabzon oynadı, Beşiktaş oynadı, Başakşehir oynadı, Alanya kaldı. Alanya kaldı. Yani zor maçları, kağıt üstündeki zor maçları bitti.
Evet.
Ya ha bu arada Fenerbahçe oyuncu getirirken şöyle bir dezavantaj vardı. Fenerbahçe'nin Avrupa'da ki bundan dolayı yapamadıkları transferler de oldu. Özellikle Sar transferi e, tercihen.
Doğru.
Hı hı hı. Avrupa'da olmayan bir takıma transfer yapmak e, düşük bütçeyle o sıkıntıydı. Buna rağmen iyi işler yaptıklarına inanıyorum. Ama bir yandan da Fenerbahçe kötü. Fenerbahçe aklamıyorum. Oynanan futbol anlamında kötü ama lig de kötü.
Bak şöyle bir yanılgıya düşüyoruz.
Yalnız çok özür dilerim. Erol Bulut da aynısını söyledi ama çok eleştirildi mesela o açıklamadan sonra.
Şöyle bir yanılgıya düşüyoruz. E, puan tablosunda bulunduğunuz yerin önemi Gaziantepspor için önemlidir. Alanyaspor için önemlidir. Burada iyi futbola bakmayabilirsiniz.
Hı hı.
O takımlar için, Kayseri için, Rize için puan durumunda bulunan yer oynanan futboldan önce gelir.
Evet.
Fenerbahçe'yseniz iyi futbolla kazanmak zorundasınız. İyi futbolu ortaya koymadığınız zaman gelecek şampiyonluk hedefinizden uzaklaşıyorsunuz. Çünkü iyi futbolla gelmeyen üç puanla iyi futbolla gelen üç puan arasında büyük fark var.
Tabii ki var.
Geleceğe dönük.
Tabii.
Bizim eleştirdiğimiz nokta bu. Puan tablosuna bakarak eğer Fenerbahçe puan tablosunda üç puan geride dersek, ben şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin oyunu umut vermiyor. Ve geçen sene Başakşehir maçı iki sıfır ya da üç sıfır bitmişti hatırlıyorsanız.
Evet. Hı hı. iki sıfır, iki sıfırlık maç.
O evet baskılı maç ama defolu maç.
Baskılı maç. Evet.
Burada canlı yayında Fenerbahçe'nin <clears throat> defoları var dediğim zaman,
Evet. Evet, beraberdik. Yine beraberdik. Beraber konuştuk.
Fenerbahçe'nin defoları var dediğim zaman sosyal medyadaki troller yüzünden aylarca linç yedim.
Evet. Evet, linç yedim. Evet.
Sonra ne oldu? Fenerbahçe sekiz maç üst üste kazanamadı.
Evet.
O gün puan tablosu üstünden yorumlasaydım, ya tamam Fenerbahçe baskılı oynadı, puan tablosunda iyi noktada eyvallah der geçerdim. Hı hı. Oynanan oyun umut vermiyor. Umut vermediği anda bir anda beş maçlık seri başlar.
Şu anda da aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Kazanamama serisi. Evet, umut vermiyor.
Ben de hemfikirim. Oynanan oyundan ben memnun değilim ama şurada bir araya fark koyayım. Sen dedin ya burası Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin büyük kulüp hüviyetini elinden alamazsınız. Ne olursa olsun. Dünya tersine dönsün Fenerbahçe Fenerbahçe.
Tabii ki.
Ama Fenerbahçe'nin büyük kulüp futbolu oynama hüviyetini kaybettiğini biliyoruz. Bunu herkes kabul etmek zorunda. Bu ne zamandır? Son üç sezondur özellikle. Bu gitti. Ve şu anda
Neden geri kazanamıyor?
ha, o ayrı bir tartışma konusu. Şu, şu, şu an şu anda onu da konuşacağız.
Ben buradayım mesela. Niye kazanamıyor geri?
Şu anda şöyle bir durum var. Fenerbahçe e, Gaziantep gibi kulüplerde veya Anadolu kulüplerinde dedin ya hani önce e, puandır. Şu anda Fenerbahçe için önce puan. Çünkü Fenerbahçe iki bin on üç iki bin on dörtten beri artık yedinci sezondayız, şampiyon olamıyor. Fenerbahçe'nin tarihinde bir kere var böyle bir süreç.
Hı hı.
Yani bu sezonda olamazsa o rekoru tekrarlamış olacak. Fenerbahçe bir şekilde şampiyon olmak istiyor. Artık iyi futbolunda değilsin. Şampiyon olacak.
Ama her sezona böyle giriyor Fenerbahçe.
Bir dakika, işte problem orada.
Evet, problem burada.
Problem orada. Ve bu oyuncu grubundan insanlar çok daha yüksek bir performans bekliyor.
Tabii beklenti daha yüksek.
Ha biraz önce sen söyledin, Taner de değindi, ben de vurguluyorum. Şimdi Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin, Volkan Demirel, Mehmet Yozgatlı, Mehmet Arulü. Bunların hepsi bu kulüpte futbol oynamış. Bu kulüpte şampiyonluk yaşamış isimler.
Hı hı.
Yine mevcut takımda olan Caner Gökhan bu takımda şampiyonluk yaşamış isimler. Dolayısıyla bu grup bir araya geldiği zaman çok daha ciddi bir reaksiyon bekliyorsun. Sadece kazanmak değil, savaşarak. Ben mesela sezon başındaki Fenerbahçe kağıt üstünde şampiyon iddialarına hiç katılmadım. Fenerbahçe evet, iyi transferler yaptı, göreceğiz. Kağıt üstünde transfer şampiyonu dedik ama demedim. Sadece şunu söyledim ben. Ben Fenerbahçe nerede bitirir bilmiyorum ama Fenerbahçe şampiyonluğu hak edecek futbol mücadelesini ortaya koyacak dedim. Şu ana kadar benim lafım havada.
Peki eğer bir sistem oturacaksa, hani şu ana kadar oturmadığını
Benim lafım havada.
Hı hı.
söylüyoruz. Eğer oturacaksa o noktaya gelene kadar kötü oynadığı maçları kazanmak da bir büyük takım refleksi değil midir?
Değildir. Şöyle.
Büyük takım refleksi öyle bir şey değil.
Bakın, çok pardon, şöyle değildir. Kaçıncı resmi maç Fenerbahçe'nin? on beş on altı. on altı resmi maçta hala sisteminizi oturtamamanız birinci problem.
Hı hı.
Hala sakatlık riski analizi yapmamış olmanız başka bir problem. Hala spor psikoloğuyla anlaşmamış olmanız başka bir problem.
Ya onları tabii ki bir tarafa ayırıyoruz.
Hala kulübenizde deneyimli bir yardımcı teknik direktörünüz olmaması başka bir problem. Bunların hepsini çözemeden bu ligi götürme şansınız bulunmuyor. Bunları çözmeniz gerekiyor. Bunlar dinamikler.
Hı hı.
Bunlar elli milyon euroluk bir bina yaparsın. elli milyon euro harcarsın. elli katlı bina yaparsın. Ama temeline beş tane tuğlayı eksik koyduğun için bina sallanmaya başlar. Bunlar işte o beş tuğla. O beş tuğlayı eksik bıraktığın anda yaptığın elli milyon euroluk yatırımın bir anlamı kalmıyor. Önce bilimsel olarak futbolun, sporun gerektirdiği dinamikleri alta bir kur. Bakın Fenerbahçe üstteki yapıyı gösterici iyi yaptı. Fenerbahçe'nin şu anda gösterişli bir kadrosu var.
Hı hı.
Ancak o gösterişli kadroyu sahaya sürecek, o zihinsel, fiziksel yapıyı kurabilecek, taktiksel yapıyı kurabilecek zemini, altyapıyı, temeli atmadığın sürece üstteki yapı sallanmakta, her an yıkılabilir. Hı hı. O yüzden de bakın Fenerbahçe'nin kulübesi, Mehmet Emin Uluç dedi ki işte Mehmet Ağaoğlu, Volkan Demirel, Selçuk Şahin, başka kim dedik? Bu isimlerden bahsettim.
Emre Belözoğlu, Erol Bulut, hoca da dahil olmak üzere.
E, şimdi şöyle, şöyle düşünüyorum. Volkan Demirel'in teknik direktörlük deneyimi nedir? Yok.
Yok, burada başladı.
Sıfır. E, Mehmet Hayrioğlu'nun nedir? Çorumspor kariyeri var. E, Mehmet Yozgatlı önemli bir isim. Erol Hoca'nın sağ kolu. Taktiksel anlamda beyin isimlerden bir tanesi. O önemli. Selçuk Şahin taktik anlamda kulübede bulunmuyor zaten. Hı hı. Emre Belözoğlu taktiksel anlamda bir deneyimi yok. E, zaten öyle bir görevi de yok. Peki Fenerbahçe'nin kulübesi o zaman yeterli mi? Erol Hoca sahada A yaparken ona B diyecek donanımda biri kulübede var mı? Fenerbahçe'nin kulübesine oturmak için sizce daha fazla bir yardımcı teknik direktörlük yılları geçirmiş, deneyimlemiş, e, hatta A takım deneyimi olan bir isim olması gerekmiyor mu? Hep böyle içimizdeki evlat mantığıyla yürürse Fenerbahçe, öyle yürütüyor çünkü süreci, öyle yürürse temel nasıl sağlam olacak? Şimdi kulübede taktiksel anlamda yeterli yardımcı hoca deneyimin var mı? Yok. Az önce bahsettiğim fiziksel anlamda seni düzenleyecek testleri yaptırdın mı? Yaptırmadın. Oyuncuları mental anlamda toplayacak fiziksel, e, zihinsel performans antrenörün var mı? Yok. O zaman geçmiş olsun. İstersen bir milyon, bir milyar euroluk transfer yap.
Yani özeti şu.
Temeldeki
Çok kısa bir özet alayım Mehmet Emin.
Özeti şu.
Galatasaray'a geçeceğim.
Sen mental anlamda takımı doğru şekilde hazırlarsın. Ee, antrenmanlar aynı şekilde futbolcuya göre bireysel özel programlar uygulanır ve takım antrenmanları da ona göre planlanır.
Hı hı.
Yani şu anda eleştirdiğimiz konuları sen e, önüne alır değerlendirirsin, kusursuz yaparsın. Buna rağmen sonuç gelmez. O zaman başka bir şey.
Bu başka bir şey.
Ama sen şu anda bu eksikleri önümüze koyup da takım bu performansları alırken işte hakem dersen, sakatlarım, eksiklerim dersen o zaman senin önüne bunlar konur, konacaktır.
Evet. Hı hı. Peki.
Fenerbahçe'nin eksiği Sport Scientist Manager, spor bilimleri yöneticisi yok Fenerbahçe'nin.
Peki.
Bunu tamamlarsa taşlar ondan sonra oturacaktır. Bu Emre Belözoğlu'nun yapabileceği bir durum değil.
Şimdi Galatasaray'la devam edelim.